<laughs> Öyle bir durumda değilim ki.
Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Küçükköy'den gerçekleştiriyor. Yanımızda Yunus Delihasan var. Yunus selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin? İyisin. Miraç T V'den yayındasın.
İyiyim.
Yayınları izliyor musun?
İzliyoruz.
İzliyorsun. Ee, Yunus'u burada yakaladık. Yunus kimin oğlu?
Recep Ali Deli Hasan'ın
Allah rahmet eylesin babana, abine, Esat'a. Esat senden ufak rahmetli.
benden
Onları rahmetle anıyoruz. Kaç kardeşsiniz Yunus?
beş kardeş.
Beş kardeşsiniz.
Beş kardeş.
Annen e, sağ, ona da selamlar gönderiyoruz. Allah sağlık versin. Nerede annen?
Burada.
Burada. Ona da e, ellerinden öpüyoruz. Yunus yaş kaç oldu?
elli dört.
elli dört maşallah. Kaç çocuk var?
İki.
İki tane Allah bağışlasın. Fazla çocuk yok fazla. Kız erkek.
Kız bir ev.
Allah bağışlasın. Hanım kimlerden?
Hanım kimlerden?
Kimlerden?
Yukarı şeylerden.
Nerelerden? Kimlerden? <laughs> Ambarlı'dan.
Ama <laughs> Ambarlık'tan.
Oo iyi yer Ambarlı. Ambarlı'ya buradan selamlar göndeririz. Sen Ambarlı'la nasıl tanıştın? Buradan mı evlendi, oradan mı? Rize'de.
Rize'de.
Sevdalı mı gittin oraya?
Yok.
Sevdalı olmadı.
<laughs>
Görümcüsü. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Ne biliyoruz? Herkese soruyoruz. Yunus ne iş yapıyorsun?
Ben şu anda bir iş yapmıyorum. Emekli oldum.
Emekli oldun maşallah. Bazen bankacılık yapıyorsun. Olan zamanında. Yunus, buradan ee, ne söylemek istersin Miraç T V yani aracılığımızla sizi yıllardan beri görmeyen arkadaşlarım var.
Herkese selamlar söylüyoruz.
Selamlar söylüyorsun. Çocukluğunda çok güzel tas arabası sürerdin ha. Hatırlıyorsun değil mi? O zaman hep sürerdik ya. Zaman çabuk geçti mi?
Evet.
Zaman çabuk geçti. Memlekete gidiyorsun ara sıra.
Gidiyoruz öyle.
Ara sıra gidiyorsun. Ee, buradan e, başka söyleyeceğim mesajım var mı? Amcalar, dayılar sağ kaldı mı? Onları da söyleyelim.
Dayılarım var. Amcam var, büyük amcam.
Allah sağlık versin. Selamlar gönderiyoruz. Dünya böyle fani değil mi? Fani, fani dünya. Hava bugün güzel. Buradan herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir kameraya bir yakışıklı olsa yayına çıkalım.